Merhaba arkadaşlar, ben Bora Taştekin. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyofizik Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisiyim. Biyofizik Anabilim Dalı 1986 yılında Profesör Doktor İsmail Günay tarafından kurulmuştur. Bu kuruluş tarihine baktığımız zaman köklü bir altyapıya sahip olduğunu görebiliriz. Yaklaşık 30 yıllık bir geçmişe sahiptir. Biyofizik, canlı vücudunun yapı ve işlevini fiziksel ilke, yasa ve yöntemlerle açıklamaya çalışır. Bu çerçevede canlı doku, organizma ve hücre yapısını biyofiziksel ve biyokimyasal yöntemlerle deneysel ve kuramsal olarak açıklayabiliriz. Bölümümüzde lisansüstü eğitim olarak verilen dersler genel olarak 3 sıralama halinde söyleyebiliriz. Biyoelektrik, biyomekanik ve biyomanyetizma. Biyoelektrik, canlılarda in vitro ve in vivo olarak bilgi iletiminin temel kaynağını oluşturan aksiyon potansiyeli iletimini kaydetme yöntemlerinde kullanılır. Nöronal iletişimlerde perifer sinir sistemi ve merkezi sinir sisteminde bulunan sinir kas bağlantılarındaki nöron sinyallerini öğrenmemizi ve elektriksel devre modelleri oluşturmamıza olanak sağlar. Biyomekanik, canlılarda in vitro olarak düz kas ve iskelet kaslarında belirli ilaç uygulamaları yaparak kasılma parametrelerini gözlemlemek ve bunları yorumlamak temeline dayanır.